Herkese merhaba, ben Deniz Ykg. Bugün ölmeden önce ziyaret edilmesi gerektiğine inandığım 10 dünya mimarisinden bahsedeceğim. 1. MachuPicchu, Peru. And Dağları'nda 1200 ile 1572 yılları arasında var olan İnka İmparatorluğu'nun zirvesini temsil eden bu antik şehir 15. yüzyılda inşa edilmiş. 2400 metre yükseklikte yer alan şehir, İspanyol sömürgeciler tarafından keşfedilmediği için oldukça iyi korunmuş durumda. Bulutların içinde olağanüstü taş işçiliği ve teras tarımıyla hem mühendislik hem de doğa harikası olan şehirde güneşin doğuşunu izlemek eşsiz bir deneyim sunar. Ayrıca Güneş Tapınağı'nı ve Intihuatana taşını görebilirsiniz. 2. BüyükKanyon, Amerika. Arizona'da bulunan bu devasa kanyon 6 milyon yıldan fazla süredir Colorado Nehri tarafından oyulmuştur. 446 kilometre uzunluğu ve nefes kesen manzaralarıyla dünyanın en büyük kanyonlarından biridir. Bölgede helikopter turları, rafting ve yürüyüş rotalarıyla unutulmaz bir macera yaşayabilirsiniz. 3. EyfelKulesi, Fransa. 1889 Dünya Fuarı için inşa edilen bu kule ilk yapıldığında halk tarafından çok eleştirilmiş. Fransa'nın en tanınan ve en yüksek yapılarından biridir ve Sen Nehri kıyısında yer alır. Paris'in ve romantizmin simgesi, mühendislik dehasının çelikle birleşmiş halidir. Kuleye çıkarak Paris manzarasını izleyebilir, çevresindeki Sen Nehri'nde tekne turu yapabilirsiniz. 4. Kapadokya, Türkiye. Binlerce yıl boyunca volkanik faaliyetler ve erozyon sonucu oluşmuş bir doğa harikasıdır ve ilk Hristiyan toplulukların sığınaklarından biridir. Göreme, Ürgüp ve Avanos gibi turistik merkezleriyle bilinir. Derin kuyu ve kaymaklı yeraltı şehirleri, peri bacaları ve benzersiz kaya oluşumlarıyla dikkat çeker. Sıcak hava balonuyla bölgeyi havadan keşfetmek, kaya oyma kiliseleri gezmek ve Avanos'ta çömlek yapmak unutulmaz bir deneyim sunar. 5. BüyükSetResifi, Avustralya. 2300 kilometre uzunluğu ile dünyanın en büyük mercan resifidir. Milyonlarca yılda oluşmuş bir doğal harika olan resif, 1500'den fazla balık türüne ev sahipliği yapar. Uzaydan görülebilen tek canlı yapı olduğu söyleniyor. Rengarenk mercanlarla ve egzotik deniz canlılarıyla dolu bir sualtı cennetinde dalış, şnorkel ve cam tabanlı tekne turlarıyla resifi keşfedebilirsiniz.
6. Petra, Ürdün. Petra, M.Ö. 300 civarında Nabateanlar tarafından inşa edilmiş bir antik kenttir. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan şehir, Gül şehri olarak biliniyor. Kaya oyma mimarisi ve su mühendisliği teknikleriyle büyüleyici bir şehir olan Petra, Al-Kazneh ve Monasteri gibi yapılarıyla öne çıkıyor. Ayrıca şehirde akşamları yapılan Petra by Night etkinliği mistik bir deneyim sunmaktadır. 7. Santorini, Yunanistan. 3600 yıl önce bir volkanik patlamayla şekillenmiştir. Yunan kültürünü ve Akdeniz havasını en iyi yansıtan yerlerden biri olarak görülüyor. Muhteşem gün batımları, mavi kubbeli beyaz evleri ve Ege Denizi'nin masmavi sularıyla birleşerek büyüleyici bir atmosfer yaratan şehirde, Oia'da gün batımını izleyebilir, Akrotiri antik kentini keşfedebilir ve deniz kenarındaki plajların tadını çıkartabilirsiniz. Ayrıca bu şehirde evlenmenin şans ve uğur getirdiğine inanılıyor. 8. AngkorWat, Kamboçya. 802 ile 1431 yılları arasında Kimer İmparatorluğu tarafından dünyanın en büyük dini yapısı inşa edilmiş. Tapınak hem Hinduizm hem de Budizmin birleşimini yansıtan mimariye sahip. Dünyanın en büyük tapınak kompleksi Kimer İmparatorluğu'nun zenginliğini ve sanatsal ustalığını göstermektedir. Güneşin doğuşunda büyüleyici bir manzara sunar. Gezi esnasında mimari detaylar hakkında bilgi alabilir ve doğayı keşfedebilirsiniz. 9. Antarktika. Dünyanın en soğuk, rüzgarlı ve kurak kıtası olan Antarktika, bilimsel araştırmalar için kritik öneme sahiptir. Dünyanın en bakir ve izole kıtası olarak görülmektedir. Penguenler, foklar ve devasa buzulları görebilir, buzul trekking turlarına katılarak doğayla sınırlarınızı test edebilirsiniz. 10. TacMahal, Hindistan. 1592 ile 1666 yılları arasında yaşamış Babür İmparatoru Şah Cihan tarafından eşi Mümtaz Mahal'in anısına yaptırılmış mermerden bir şaheser olarak biliniyor. Babür mimarisinin en güzel örneği olan şaheser, aşkın ve sadakatin simgesidir. Dünya mimarlık tarihinin zirvesi olarak görülüyor ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Gün doğumunda ve batımında Tac Mahal'i görmek farklı bir deneyim sunarken, ayrıca Agra'daki diğer Babür dönemi eserleri de keşfedebilirsiniz. Videoma kattığınız değer ve vaktiniz için teşekkür ederim. Bu ziyaret listesini tamamlamayı hepiniz için dilerim. Sağlıcakla kalın.